güzel uyuyorsun ya. Sen ne kadar mucize bir şeysin ya. Amca savcı olacak. Sonra hepimizin hayatını güzelleştirecek kızım. Sen hiç merak etme. Seni çok seviyorum. sana bir soru okuyacağım. Beraber cevaplayacağız. Tamam mı? Hazır mısın? Bunu evet olarak kabul ediyorum. Edinilmiş mallara katılma rejimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yanlışı istiyor. A. Eşler başka bir seçim yapmadığı takdirde hukukumuzda yasal mal rejimi edinilmiş mallara katılma rejimidir. Ne düşünüyorsun? Diğer şıkları da duyalım. Tamam. Buyurun, beni görmek istemişsiniz. Merhaba. Merhaba. Ee, şey, ben kek yapıyorum da. Çok güzel kekler yapıyorum. herkes çok beğenir. Böyle özel tarifli farklı kekler. Size de hani vermek isterim keklerden. Tabii eğer isterseniz siz de. Tadına bakmamız için bir şeyler getirdiniz mi? Tabii, tabii yaptım bir şeyler. Böyle birkaç çeşit hani yaptım. Bakarsınız diye. Hepsinin tadına bakabilirsiniz. Ben bunları alayım şefimize bir göstereyim. O bir baksın. Bekliyorum o zaman ben. Sık buyurun oturun lütfen. Elvan Hanım. Aferin benim kızım al bakalım bunu, ben al bakalım sen, hadi, al bakalım, aferin. Hadi anneciğim, dur, dur, dur. Kekimizi beğendiler, elimi Aferin Gizli bize kızım. Birinize. Bu ne ya? Bu ne güzel koku? Of! Sanki akşam yemeğinde çeşit çeşit kekmiyoruz. Allah'ım cennete düştüm. Emir bir bakalım ne oldu. Ne oldu? İş buldum ben. Ya düşünsene ben iş buldum. Keklerime bayıldılar. Böyle artık her gün böyle bir sürü kek yapacağım. Çok para vermiyorlar ama olsun. En azından kendi masraflarımızı çıkartabilirim. Güzel. Da, da bir, bir sakin ol ya. Ben anlamadım. Sen daha mı çok para ihtiyacın var? Sen niye bana söylemiyorsun? Yok öyle değil. Ben gidip bir pastaneyle anlaştım. Hı hı. Elif'le benim için yani... ...yeni bir hayat için... Bir adım attım ben. Çok büyük bir adım attım Emir. Ya o kadar mutluyum ki. Bana avans bile verdiler. Hemen o avansla gittim bu malzemeleri aldım. Emo pastanenin başka şubeleri de varmış. Eğer bunlar satılırsa daha çok sipariş gelecek. Güzel gelsin. Gelsin de ben anlamadım Kübra. Sen yeni bir hayattan bahsediyorsun. Yani biz seninle anlaşmamış mıydık? Hani sen ve Elif bu evde yaşayacaktınız. Değil mi? Biz seninle anlaşmadık Emir. O zaman daha sonra konuşuruz deyip konuyu kapadın sen. Bir gün kendine ait bir hayatın olacak. Olmalı da. Benim kararım kesin. Ayrıca en bir dur ya. Yani becerebilecek miyim, beceremeyecek miyim o da belli değil. Yani bunu düşünecek çok vaktimiz var. Sana Yiğit mi bir şey söyledi? Hı? Bak bana doğruyu söyle. Eğer Yiğit sana bir şey söylediyse yemin ediyorum o herifi parçalarım. Emir dur yemin ediyorum bak. Elif'in üzerine yemin ederim Yiğit hiçbir şey söylemedi bana. Bu benim kararım. Kendim verdim bu kararı. Doğrusu da bu zaten. Hadi gel otur. Ben buraları kaldırayım. Yemekte güzel güzel konuşalım tamam mı? Hem sadece kek yaptığımı düşünmedin herhalde. Senin için bir sürü güzel yemek yaptım. Sağ ol Kübra. Aç değilim. Günaydın Kübra. Günaydın Neriman abla nasılsın? İyiyim sağ ol. Ay ben de size geliyordum. Biraz bebek seveyim dedim. İyi yapmışsın. Ay görsen lokum oldu. Hadi gel. <laughs> e hayırdır? Sen böyle kapkacak nereden geliyorsun? Ben bir pastaneyle anlaştım. Böyle evde börek çörek falan yapacağım. Onları satacağım. Hatta bir tane sipariş vardı onları götürdüm. <laughs> Ay Kübra Bak sen bu eve de böyle kap kap yemek taşıya taşıya girdin. Sonunda yerleştin. Ay bu gidişle sen pastaneyi de üstüne yaptırırsın ha. <laughs> Vallahi korkulur senden Kübra. Hadi aç aç da girelim. Hadi kapıda kaldık böyle. Ooo. Oh. Anahtarlar da yaptırılmış. Ay ne güzel. Bak böyle karşı komşu olduk değil mi? Neriman abla... Al sen bu anahtarları. Kendi kızına ver. Olacağı o zaten. Yakında senin kızın beni bu evden attırır, kendi komşu gelir sana. O ne demek öyle ayol? Yiğit sana damat geliyor demek. Hadi gözün aydın. Ne? Ha, ay, ay. delirdin herhalde sen. Bir kere o Yiğit serserisi benim kızımın dengi mi? Ha tabii. Senin suratına bakmıyor diye kime sataşacağını şaşırdın değil mi? Vallahi ben kızının dengini bilemem. Ama ben kendi gözlerimle gördüm Neriman abla. Senin kızın yüzünden Yiğit ne evine geliyor, ne de kızının yüzüne bakıyor. Kübra. Baba bu çok ayıp. Bu söylediğin çok ayıp. Kübra. Ne oluyor ne bu barışma? Yok bir şey Emir. İçeri gir sen. Hayır acaba sen benim kızımın adını ağzını alacak halde misin? Bunu bir düşün ha? Neriman Hanım. Yiğit senin nikahını almadı. Kaldın belediğine böyle. Yiğit bey ortalarda yok, ama o oh, Emir bey evde maşallah. Vallahi mahalleli kimle dedikodunuzu yapacağını şaşırdı Kübra hanım. Sen mahalleliye söyle kafası karışmasın. Yakında sadece beni unutup Yiğit ile Sibel'i konuşur. Lütfen evinize gidin. Bana bak kızım, o Yiğit gibilerinin tuzağına ancak senin gibiler düşer. Yeter artık Kübra bey içeri gir. Siz de evinize. A -a. Hadi canım. Terbiye size bak. Evinize gidin dedim. A -a. Hadi. Sen kim oluyorsun da beni böyle ko? A -a terbiyesiz. Ay ne günlere kaldık ya. Kübra. Seninle konuşacaklarım var canım. Ne oldu? Bak, bak ben onun bunun lafıyla şuradaki huzurumuzu iki paralık etmeyeceğim. Tamam mı? Siz benim hayatıma girmemiş olsaydınız ben savrulur giderdim. O yüzden ben sana ve Elif'e çok şey borçluyum. Şimdi bak her şey tam düzeliyor. Ray'ına oturuyor diyoruz. Yani sen gideceğim diyorsun. Ben anlıyorum seni. İnsanlar sürekli konuşuyorlar. Sen sinirleniyorsun, geriliyorsun. Haklısın da geleceğinden endişe duyduğun da biliyorum. O yüzden benim sana çok ciddi bir teklifim var. Evleneceğiz. Ne yapacağız? Evleneceğiz. Ve bütün o konuşan o iğrenç insanları inat tam kapının önünde o kadar güzel bir düğün yapacağız ki insanlar sadece onu konuşabilecek. Var mısın? Sen delirdin herhalde. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.